Anlat bakalım.
Vallahi varsa bir çay alırım.
Başka?
Aslında karnım çok aç ya, simit falan hiç fena olmazdı.
Senin olay yerinde ne işin vardı?
Ne yani, burada mı sorgulayacaksın?
Nerede istiyorsun?
Ne bileyim, sorgu odası falan yok mu?
Var.
E güzel, orayı da görseydik.
Cihan için çalışıyorsun değil mi?
Avukatım olmadan konuşma.
Adın ne?
Ha, işte ilk sorman gereken şey buydu.
Yapma ya. Sen bayağı eğleniyorsun benimle.
Bayağı.
Hey güzel. Kimliğini ver. Ver ver.
Başkomiserim, Arif müdürüm seni görmek istiyor.
İyi tamam geliyorum. Zeynep geldi mi?
Gelmedi.
Gelince haber ver de bir değerlendirme yapalım. Tamam? Ahmet.
Emredin başkomiserim.
Bir bakın bakalım sabıkası var mı? Ha bir de şu arkadaşı nezarete atın. Orayı da görsün. Merak etmiştir.
Emredersiniz başkomiserim.
Trabzon Emniyet Müdürü aradı. Biraz deli dolu ama size çok iyi bir polis yolluyorum. Hayırlı olsun dedi.
Vallahi çok iyi olmuş müdürüm. Deli eksiğimiz vardı.
Aslan, kız gelince haber ver sana. Adı Leyla Akgün.
Tamam müdürüm.
Anlat bakalım şu Cihan Karadağ dosyası ne durumda?
Yani bir gelişme yok.
Adli tıp raporu.
Çıkmadı.
Ara hızlandırsınlar. Şu kayıp kız kardeş?
Hala kayıp. Müdürüm, bu olay cinayet büroya mı kalacak?
Aa yok yok, konuştum ben. Senin dediğini yapacağız. Ortak bir ekip kuracağız. Organize cinayet, narkotik birlikte bakacaksınız. Ha şu yeni komiseri de dahil et.
Hayda, dakika bir gol bir. Ya müdürüm, bir tanısın ortamı. Bakın Trabzon'dan daha yeni gelmiş. İstanbul'u bilmez. Önce bir emniyetin yolunu öğrensin. Lütfen yapmayın.
Aslan, emniyet müdürü aradı diyorum. Kız zehir gibiymiş.
Ya Ahmet, nezarete atın dedim ya.
Başkomiserim.
Ne?
Gel gel, simit çok güzel.
Leyla Akgün, komiser.
Buyurun benim.
Niye yoldayken söylemedin bana? Ya da seni yakaladığımda?
Alışkanlık. Yani Trabzon'da hep görev icabı kimliğimi saklamam gerekiyordu. Alışmışım ben.
Hı.
Bir çay daha alabilir miyim?